Hastalık abi. Bu bir hastalık, hastalık. Bu bir hastalık. Bu bir hastalık, hastalık. Bu bir hastalık.
Kuş dişi zaten görmüyor musun? Kuş güzel.
Başka dişi erkek. Erkek.
Nerede yaşıyor bu?
Ta Silivri'de. Bu kuşlar dışarıdan geldi.
Aşağıda da var.
Bunun eti yumuşaksa daha kuş bir yaşında. Bunu sertleşirse iki üç yaşındadır.
İstanbul'un en eski pazarı.
Düşüren kim bu aşkı? Dillerden dile isyan eder oldum şansa kadere.
Mesela biz bir dönem evimizi kat karşılığına vermiştik. Müstakil gecekondu vardı. Kat karşılığına vermiştik mesela. Besleyemedim ben. Normal daireye geçtim. İki sene boyunca sabah geldim, kahvaltımı burada yaptım dokuzda. Gündüz kendi kendime kıza kıza gittim eve. Alamıyorum ya. Param var alamıyorum. Param yok yine alamıyorum. Yer yok. Ama şimdi Allah bize yer nasip etti. Bu iş biraz yerle alakalı.
Abi Allah tek fiyat söyleyeyim yetmiş lira olur. O da sökük. Onu da bağlayayım istersen. Erkek baba. Erkek reis.
iki yüz mal getirdim, bir tane kaldı. Yok mu bunu alacak?
En değerli kuş posta kuşudur. Özelliği Allah'ın takdiri ilahisi, uzaktan gelme özelliği vardır. Bu resmi yarışlar olur her bölgede. Örnek veriyorum. Buradan diyelim ki şu binada kuş besliyor. Bursa şey posta kuşu. Ankara'dan sabah sekiz gibi salınır. Öğlen on iki bir gibi kuş burada. Kendi yerine bulur. Şimdi ya çatı olacak, bizde çatı nasip oldu, ya da müstakil yer olacak. Ya bunları üretimi, yani para kazanan çok, bu işten ekmek yiyen çok insan var. Ticaretini yapan var. Efendime söyleyeyim, ticaretini yapan var. Üreten var.
Kim istiyor kuşlar? Hediye var mı?
Nasıl söyleyeyim? Mezara kadar devam eder.
Fakat ilk,
En son öldükten sonra bir hafta içinde kuşları aile satar, üçüne beşine bakmaz. Bu iş böyledir.
İlkokula giden çocuğa beslenmesini tavsiye etmem. Kuş besleyen bir çocuk okumaz. Ve iradesine sahip olmayan bir adam da kuş besleyici, eğer ki kuş besliyorsaydı işini gücünü batırır. İradeye sahip olması lazım. Adam gibi kuşçuluk yapması lazım.